Ceylan geliyor.
Bahar'ın burada olduğunu niye söylemedin?
Ebru Hanım'la konuştuğumda burada değil demişti yenge.
Bunun burada ne işi var?
Üstüne alınma hayatım. Belli ki Ebru'suna geçmiş olsuna gelmiş.
Çok geçmiş olsun Ebru'cum.
Teşekkür ederim Ceylan Hanım. İsterseniz başka yere oturalım.
Yo, Ömür'e de geçmiş olsun demeye geldim ben. Geçmiş olsun Ömür.
Sağ ol.
Behzat'ın iyi olduğunu duydum.
İyi. Buraya kadar gelmene gerek yoktu.
Severim ben Behzat'ı. Özünde sözünde dürüst bir insandır. Allah korusun ailemiz için bir kayıp olabilirdi.
Öyle.
Ailemiz demişken bu suikasti abin organize etmiş, öyle mi?
Maalesef öyle. İnsan ailesini seçemiyor. Bugün Hızır'la da konuştum. Bu Yavuz'un yakalanması için gerekirse kendimi feda ederim dedim.
Çok iyi düşünmüşsün. Hızır yapmazsa biz Ebru'yla organize ederiz.
Abim bu konuyla bizzat ilgileniyor. Sizlik bir şey yok yani.
Peki Ömürcüm. Ben vicdan azabı çeken arkadaşını rahatlatmak için söylemiştim. Yoksa Hızır da, İlyas da, Haşmet de, hatta Alparslan da gereğini yapacaktır.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.